Nesillerimizi çürütmeye çalışıyorlar. Uzun bir zamandır, yaklaşık iki yüz yıldır böyle. Son yüz yıldır biraz daha hızlandı. Yani son elli yıldır, altmış yıldır da müthiş bir ivme kazandı. Neslimizi bozmak, İslam'ı, İslam gençliğini ifsada uğratmak için müthiş bir çaba var. Dinsiz yapabildiklerini yapmaya çalışıyorlar. Olmuyorsa deist yapabildiklerini yapmaya çalışıyorlar. Olmuyorsa ehli sünnet düşmanı yapmaya uğraşıyorlar. Bundan ne kadar oldu Bursa programımız Erhan? Bir ay falan oldu. Bir iki ay oldu. Tabii. Bursa Ulu Camii'de bir program yaptık. Hemen şöyle senin oturduğun şu aralarda bir genç oturuyordu. Evveli gün mesaj atmış arkadaşlar söyledi. Çok üzüldüm. Onunla konuştuk böyle, hatta kürsüden diyaloğa girdik yani. Şimdi diyormuş ki namaz mamaz boş iş ya diyormuş. on beş yaşında bir delikanlıdan bahsediyorum. Kim aklına girdiyse. Namaz boş iş olur mu ya? Hazreti Ali'yi camide şehit ettiler. Hazreti Ömer camide şehit oldu. Namaz boş iş olur mu ya? Resulullah Aleyhisselam komaya girdiğinde, zekerattayken uyandıktan namaz soruyordu. Uyanınca namaz soruyordu. Hazreti Ömer zekerata girdi. Yakınındakiler istediler ki Ömer kelime-i şehadet getirsin duyalım. Emir el müminin bu ya. Benden sonra peygamber gelseydi Ömer olurdu denilen bir adam. Adam, adam. Adam bu. Öyle adamlık kolay mı ya? Hocam adam diye konuşma onlara. <laughs> Adamlık kolay bir şey mi? Hani bana adam diyemezsin değil yani bu iş. Onlar adamın adamın da adamı onlar. Ayette adam diye geçiyor. Ricalun diyor Allah. Adam onlar diyor. Adam. Allah bize adam etsin. Diyorlar ki Ömer kendine gelmiyor. Su serpiyorlar, tokatlıyorlar. Ömer zekeratta karnı yarılmış buradan. Bıçaklanmış. Şehit olacak. Çekilin diyor. Ben onu kendine getiririm. Kulağına yanaşıyor, diyor ki ya Ömer, namaz vakti geldi diyor. Ömer irkiliyor yerinden. Namaz önemsiz olur mu ya? Bu gencin aklına kim girdiyse Allah cezasını versin onun. Hocam çok ağır konuşuyorsun. Burada tutuyorum kendimi. Sen bir de beni aşağıda dinle. He öyle bir de aşağıda dinle beni, öyle yok. Bu, bu, bu kibar halim. Ne yapalım, sizin de kaderiniz bu. Bu kadar kibarım yani. Allah kim bu ümmetin, bu İslam'ın, bu ezanın, bu bayrağın, bu devletin bekasına kastediyorsa, ehli sünnet itikadına kastediyorsa kahru perişan eylesin. Fırsat vermesin. Allah razı olsun.